Herkese merhaba arkadaşlar. Didim Efeler Mahallesi'nde merkezdeyiz. Çarşıya, pazara yürüme mesafesinde. Liman yolunun hemen arka tarafında. Sadece liman yolunun uzaklığımız 200 metre. Yani sağlık ocağına 200-300 metre mesafedeyiz. Artı pazar alanında da aynı mesafedeyiz. Çünkü sağlık ocağıyla pazar alanı yan tarafta. 3+1. Yeni bakım yapıldı. A'dan Z'ye her şey değişti. Fiyatımız da 5 milyon 200 bin TL. Bakın bu fiyatlara yer kalmadı. Bitişik nizam ön cephe bir villa izleyeceğiz. Gördüğünüz gibi harika bir havuzu var. Havuzun etrafında seramikler kaplanmış. Yan taraf gibi istenirse burası tamamen kapatılabilir ya da çimçitlerle uzatılıp kapatılabilir. Çok daha ideal olacaktır. Geniş balkonlara sahip. Girişimiz ortak ama arka taraf da satılık. Yurt dışında oturuyor arkadaşlar. Hiçbir bakım yapmamış. 5 milyon 300 bin lira istiyor. Ben size hazır yapılmış 5 milyon 200 bin TL'ye çok güzel bir villa sunuyorum. Fırsatta değerlendirmek lazım. Girişler bu şekilde olmuş. Bitişik nizamlı. Yani buradan itibaren ayrılabilir istenirse. Ya bir ahşap korkuluk gibi tarzı güneş kırıcıyla ya da şu profillerle tamamen ayırabilirsiniz. Ön tarafımız yol ve karşı taraf boş gördüğünüz gibi. Çok güzel bir yer. Karşı taraf bu arada imarsız bir yer, yapılmayacak bir yer. Belediye arazisi diyebiliyorum. Çünkü yan tarafta satılık bir yer vardı. Daha önce orayı çekmiş bundan 4-5 yıl önce. Karşıda da bir yer satmıştık. Liman yoluna çok yakın harika bir evden bahsediyorum. Bakın içeride hiçbir eksik yok. A'dan Z'ye her şey yapılmış ve siz tertemiz oturabileceğiniz bir ev. Fiyat da bence makul. 5 milyon 200 bin TL makul bir fiyat. Artık bu fiyatlara arsa payı maliyeti saydığımızda ulaşamıyorsunuz zaten. Sonuç olarak Didim merkezdesiniz. Altınkum uzaklığınızda maksimum 3-4 kilometre arasında. Şimdi girişte salon mutfağa giriyorsunuz. Gayet güzel bir girişimiz var. İstenirse koridor oluşturulabilir. Televizyon ünitesi olarak burası ve karşı duvar düşünülmüş. Orada mutfağımız var. Bu detaylara bakacağız. Öncesinde bir balkonu gösterelim. L şeklinde çok geniş bir balkonumuz var. Gerçekten güzel bir balkonumuz var. Oradan başlıyor L şeklinde buraya kadar devam ediyor. Buradan da merdivenle aşağı inebiliyorsunuz. Yan taraf kış bahçesi gibi kapatmış ama bu tarafı açık bırakmış. Yani camlar füme cam değil. Dediğim gibi burayı kapatırsanız çok daha güzel olacaktır. Zaten yan tarafta büyük ihtimal yazlıkçıdır. Genelde buralar yazın daha kalabalık, kışın da tabii ki oturanlar var ama yine de yaza oranla biraz daha oturan sayısı düşüyor. Tamamen laminat yapılmış, alt katta bir lavabomuz var. Spot aydınlatmalar kullanılmış, mutfak tamamen değişti. Lake mutfak dolapları yapıldı. Tezgah arasında seramik kullanıldı. Gayet tertemiz bir mutfak. İstenirse şöyle bir bar da yapılabilir buraya. Çok güzel olur. Şuradan bir giriş yapılır. Bar da buraya bırakılır. Harika bir salon mutfağa sahip olacaksınız. Televizyon ünitesi olarak iki tane yerimiz var dedik. Eskiden şu lambalar vardı ya, böyle ayarlıyorduk. Bunlardan var burada. Eski İngiliz evler arkadaşlar bunlar. İngilizler zamanında yapılan evler. Çoğunlukla zaten nüfus İngilizdi. Şimdi artık daha çok bizim yerli insanımız tercih etmeye başladı. Özellikle pandemi ve depremden sonra insanlar artık akın akın buraya geliyor. Bu yüzden fiyatların düşme ihtimali imkansız.
Ankara'da, İstanbul'da fiyatlar düşebilir. Neden? İnsanlar artık deprem korkusundan, kalabalık korkusundan buralara kaçıyor. Burada bir ısıtıcımız var. Gayet güzel bir lavabomuz var. Buradan da bir koridor oluşturulabilir. Bak şuradan itibaren ahşap sütunlarla kapatabilirsiniz isterseniz burayı. Merdivenler geniş. Gayet güzel merdivenlerimiz var. Hemen orta kata çıkalım. Orta katlı iki tane odamız var. Bir genel kullanım banyo lavabomuz var. Hepsine tek tek bakacağız. İlk önce banyo lavabodan başlayalım. Böyle güzel bir banyo lavabomuz var. Burada dar ama şu alanda genişliyor. Lavabomuz burada. Gördüğünüz gibi klozetimiz orada ve duşakabinin içerisinde de 120 santimden biraz daha kısa, ortalama 90 santimlik bir boşluğumuz var. Gayet rahat. Ferah bir alan. Hareket etme kabiliyetiniz burada daha fazla. Gayet güzel, şık, tertemiz bir ev. Şu ne açıyormuş? Işıkları direkt. Şurada da aslında bir lamba var ama nereden açılıyor acaba? Zemin tamamen laminant yapılmış. Ve hemen ilk odamızdan devam edelim. 5 milyon 200 bin TL fiyat söyledik mi? Söyledik değil mi? Gayet güzel bir odamız var. Artı buranın bir balkonu var. Yatak başlığı böyle düşünülebilir. Şöyle bir dolap yaptırabilirsiniz. Rahatlıkla buraya yatak, dolap sığacaktır. Tavan yüksekliği de ideal. Evde herhangi bir masraf yok. Burada böyle bir balkonumuz var. Yine L şeklinde bir balkon. Şöyle çıktığımızda gösterelim bak. Şurada bir İngiliz evi vardı. Geçenlerde tanıttık. Orası satıldı. Şu evi ben tanıtmıştım bundan 4-5 yıl önce. Karşıdaki pembe evi de biz satmıştık değil mi? Bayağı bir oluyor. Çok oluyor. Artık unuttuk burada ne kadar yer sattığımızı. Eskiden hep buralarda satış yapardık. Sonra artık müstakil daha geniş villaları tanıtmaya başlayınca tabii buralara biraz ağırlık veremedik. Burada da güzel bir odamız var. Gayet güzel. Çocuk odası olarak ideal. Yatak, dolap çok şık bir şekilde sığdırabilirsiniz. 5 milyon 200 bin TL'ye bence alınabilecek en mantıklı evlerden bir tanesi ki çevrede bu fiyatlara artık yer kalmadı. Böyle kelepir yerler, hızlı satılacak yerler hemen satılıyor zaten, beklemiyor. Şimdi burada bir tane odamız var. Ebeveyn banyolu. Terasa buradan da çıkış var, odadan da çıkış var. Biz oda tarafından bakarız. Şöyle bir gösterelim bu odayı. Kapıyı kapatıp gösterelim. Çünkü kapı tam ortadan açılıyor. Şurası bence dolap yeri. Zaten hazır. Burası güzel bir dolap yeri. Hatta karşıya da bir dolap yerleştirilebilir. Şöyle bir dönelim mi etrafımızda? Yatak başlığının geleceği yerde burası. Prizler ona göre ayarlanmış. Geniş güzel bir oda. Yani buraya yatağı koyduk. Karşı tarafı giyinme odası tarzında tasarladık. Harika bir alanımız olur. Artı burada da bir banyo lavabomuz var. Gayet kullanışlı. Tavan yüksekliği de burada ideal. Güzel. Markalara bakalım. Siyam marka. Siyam kedisi gibi. Siyam marka güzel bir musluk kullanılmış. Duş başlıkları da aynı markadır. Turkuaz seramiğinde böyle klozetleri var.
Artı bir de terasımız var. Terası da gösterelim. Şimdi teras yan tarafa bakıyor. Burayı ne yapacaksınız? Kapatacaksınız ve öyle kullanacaksınız. Hatta şu arada bir boşluk var. Bak buradan çıkıyorsunuz zaten. Eğer siz ben odadan çıkmayayım derseniz buradan çıkıyorsunuz. Yani burayı kapatıp çamaşır makinesini şuraya aldığınızda çok daha mantıklı bir tercih olur. Burayı çamaşır odası gibi yapmış olursunuz. Çünkü karşı tarafın duvarına bakıyor. Bir manzaranız yok. Ama buradan zaten ön tarafı görüyorsunuz. Ev gerçekten güzel. Hemen şurada stadyum var ve sonrasında da aşağı oteller gözüküyor. Altınkum'daki oteller gözüküyor. Konum yer çok güzel. Merkeze de çok yakın. Drone uçuramıyoruz. Çevre kalabalık. Bu yüzden kusura bakmayın arkadaşlar. Ama bence alınabilecek en mantıklı yerlerden bir tanesi buranın altyapı sorunu yok. Her şeyiyle tamamlandı. İnternet altyapısı fiber de gelmiş olması gerekiyor. Zaten kanalizasyon altyapısı buranın tamam. İleriye kadar neredeyse bitirdiler. Gayet mantıklı, güzel. Ön cephe bir ev alacaksınız. Fiyatımız da 5 milyon 200 bin TL. A'den Z'ye tadilat yapılmış. Tabii ki pazarlık payı da vardır. Ona göre de konuşulur. Kendinize çok iyi bakın. Sürçülisan ettiysek affedin. Bizi YouTube ya da Facebook kanalımızdan takip ediyor olabilirsiniz. Ama YouTube kanalımıza daha önce yüklüyoruz videoları. Bir gün önce yüklüyoruz. Bu yüzden YouTube kanalımıza abone olup bildirim zilini de açarsanız daha hızlı görmüş olursunuz ki bu da büyük bir avantaj olur sizin için. Çünkü böyle ummadık zamanlarda çok kelepir yerler sunabiliyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Sürçülisan ettiysek affedin.